Bir akarsuyun belirli bir kesitindeki taban eğimi 0.0018 olarak verilmiş. Bu akarsu için alfa katsayısı da 6.5 çarpı 10 üzeri eksi 6 olduğuna göre diyor. Akarsu eğimi 200 kilometre aşağıda ne kadardır? Akarsu eğimi kaç kilometre aşağıda verilen bu değerin yarısına düşecektir? Şimdi öncelikle formülümüzü hatırlayalım. Herhangi bir noktasındaki başlangıç için herhangi bir noktasındaki eğim üzerinden belli bir mesafedeki eğim ölçülürken, hesaplanırken şu formülü kullanıyorduk. J0 başlangıçtaki eğimi veriyordu. Jx x mesafedeki taban eğimini veriyordu. E üzeri eksi alfa, bu bir katsayı ve soruda verilmiş, çarpı x de mesafeyi ifade ediyordu. Şimdi hemen yazalım. Neyi soruyor? 200 kilometre aşağıdaki eğimin ne olduğunu. Başlangıç taban eğimimizi yazıyoruz. 0.0018. E üzeri eksi alfa yerine 6.5 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı kilometre verilmiş, metreye çevireceğiz. Çünkü bu metre bölü metre cinsinden. Ne dedik? 200 çarpı 1000 kilometre. Değil mi? 2, pardon. Metre. 200 kilometre çarpı 1000 metre. Hemen hesaplayalım. Görünüyor mu? Evet. 0.0018 çarpı shift e üzeri x burada. E üzeri parantez eksi 6.5 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 200 çarpı 1000. Kapattım parantezi. Ne oldu arkadaşlar? 200 metredeki eğim 0.3049 etti. Zaten ne demiştik? Taban eğimi mesafe arttıkça eğim ne olacak? Azalacak. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkında da diyor ki akarsu eğimi kaç kilometre aşağıda verilen değerin yarısına düşer.
Verilen değerimiz ne? 0.0018. İsterseniz bunu ikiye bölerek yazarsınız. Veya isterseniz Jx eşittir J0 çarpı E üzeri eksi alfa çarpı x denkleminde. Buraya bu değerin yarısını yazarsınız. 0.5. 0.5 çarpı J0 eşittir J0 çarpı E üzeri eksi 6.5 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı, pardon, x değerini bulacağız zaten. Çarpı x. Görünmüyor mu? Ha. Ne kadarlık mesafede, değil mi? Ne kadarlık mesafede verilen bu değerin yarısına düşecek, onu görmeye çalışıyoruz. Hemen ne oldu arkadaşlar? E üzeri eksi 6.5 çarpı 10 üzeri eksi 6x eşittir. Ne oldu? 0.5. Hemen ne yapıyorum? Ln'ini alıyorum iki tarafında. Katsayı aşağı inecek. Eksi 6.5 çarpı 10 üzeri eksi 6x neye eşit olacak? Ln 0.5'e eşit olacak. Dolayısıyla x eşittir ln, iyice aşağı gitti. 0.5 bölü eksi 6.5 çarpı 10 üzeri eksi 6. Hemen bakalım. Ln 0.5 bölü parantez eksi 6.5 çarpı 10 üzeri eksi 6. Ne oldu? 106.638 metre değil mi? Bölü 1000 106.64 kilometre.